Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Farming Simulator on altı çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roleplay'imizin onuncu bölümü, onuncu partimizi çekiyoruz. Arkadaşlar, dün, bugün sabah dokuzuncu parti çektik arkadaşlar, geldi. Bugün de on birinci bölümü çekerim. Yarın sabah atarım. Pa- akşam da arkadaşlar on ikiyi çekerim. on üçü çeker, on iki, on üç çekerim. Birisini sabah atarım. Sonra arkadaşlar teker teker videolarımız gelir. Hadi Farming Simulator'a geçelim mi? Geçelim. Arkadaşlar, Semih arkadaşımız bize bir liste hazırladı. Traktör liste fiyatları. Onu hemen okuyorum. Traktörlerimiz Sterling, Sama, Case, Lambo, Lamborghini, John Deere, New Holland, L C B, Case üç yüz seksen. Sterling, Mulit, kaçlık Muliter kırk bir on beş, H B'si yüz on dört, parası üç yüz T L. Same, Same doğru değil bu, Fortes yüz doksan yüz H B, yüz doksan H B, bir milyar yazmış. Case Puma yüz altmışlık, yüz üçlükmüş bu traktör. bin dört yüz T L, bir buçuktan bin dört yüz çıkmış. Lamborghini Max iki yüz otuz Fortra iki yüz yirmi H B bir buçuk yazmış, bin, bin üç yüz yazmış. John Deere yetmiş iki otuz R iki yüz doksan H B iki bin dört yüz yazmış. New Holland T sekiz üç yüz yirmi üç yüz yirmi H B iki bin beş yüz T L yazmış. L C B Fans seksen üç on üç yüz on beygir altı bin, altı bin T L. Case, Case üç yüz seksen Malgun dört yüz otuz beş H B iki yüz altmış T L arkadaşlar. Bu kadar. Normal kiralamasından çok sıkıntılı. Bugün sizlerle zaten arkadaşlar ne yapıyoruz? Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Bugün sizlerle beraber şimdi girdik. Bir tane bundan kiralıyoruz arkadaşlar. Onun fiyatı bir dakika, ilk baştan gidelim. İlk önce balya makinesi saman iki yüz T L'den oluşmakta. Bizim paramız sekiz milyar paramız var. Eksi iki yüz T L bunu çıkarttık. Eşittir yedi bin sekiz yüz T L kaldı.
Tamam. Şimdi yonca toplama makinesi yüz elli T L'den eksi yüz elli T L eşittir yedi bin altı yüz elli T L parasını gönderdim sadece. yedi bin altı yüz elli T L. Ee, şunu soruyoruz. Kaç para? Ee, yüz elli artı iki yüz T L eşittir üç bin beş yüz T L parayı aktardım. Şimdi param yedi bin altı yüz elli, dur, elli T L kaldı. Şimdi bunu ayarlayalım gelelim biz. Traktörü hangi traktör kiralayayım dedim. Bir tane Caşe kiraladım arkadaşlar yüz T L'ye. Eşittir yedi bin beş yüz elli T L kaldı. yedi bin beş yüz elli. Ee, bir tane de Caşe üç yüz seksenlik kiralıyorum. Eksi e, dur dört yüz elli beş eşittir yedi bin doksan beş. yedi bin doksan beş. Sıfırlıyoruz. yüz T L dört yüz elli beş T L değil mi? Evet. Eşittir beş yüz elli beş T L aktardım. doksan beş T L paramız kaldı. Biz onu ayarlayayım gelelim. Evet arkadaşlar, geliyor yoğurda arkadaşlar. Şimdi ben ot makinesini T sekize takacağım. Hızlı bir Ekim, Ekim ayındayız arkadaşlar. Şunun Ekim ayındayız. Ekim'in daha birinci yerdeyiz. Daha çok arkadaşlar. Şey ne diyecektim? Bakalım geliyor mular? Geliyorlar. Jet gibi geliyorlar. Binelim. Aa, bıraktı sadece. Gidelim oranın yanına koyalım arkadaşlar. yedi bin doksan beş T L'cik para. Şöyle koy koyduktan sonra Caşe Caşe üç yüz seksenlik üç yüz seksen dört Clash Case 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 Case. Şuna binelim de açıkta. Şöyle bir fotoğraf alalım arkadaşlar. Bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi ne oldu? Ses gitti benim. Allah Allah. Evet, hemen binelim ne olan T sekizimize. Bir dakika, hemen otomatiğe çevirelim Starling'i arkadaşlar. Paşa dayı da tarla sürüyor halde arkadaşlar. Şöyle biçelim. E, esas ne yapacaktım arkadaşlar biliyorsunuz mu? Şey. Esas ne yapacaktım biliyor musun arkadaşlar? Ba- saman yonca toplama makinesi var. Göstereyim. Şunu yapayım da. Şunu azıcık yukarı aldıktan sonra. Ya, şurada kalmış biraz da. Hemen göstereyim arkadaşlar. Neyden ne yapacağım düşünüyordunuz. Bundan yapacaktım arkadaşlar. Bu topluyor samanı ama yoncayı bayladan olmadan şekilde diyor. Onun fiyatı kaç para arkadaşlar? dört yüz T L. Çok mu gidecekti? Yo. Eşit ya. Şimdi baylayı basayım kendim arkadaşlar ya. Şöyle geri geri geleyim. Ha bir de ben konuşayım geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yirmi tane bayla çıktı. Onun parasını alacak. on çarpı yirmi diyor arkadaşlar. on çarpı on çarpı yirmi bayla çıktı. Eşittir iki yüz T L alacak arkadaşlar. Şimdi param yedi bin doksan beş T L. Şimdi bunu neden seçtiniz diye kızacaksınız arkadaşlar. Balya yok, bakın arkadaşlar. Orada balyamız yok.
Ortadan bölüyorum ya. Orada bir balya vermedi ya. Ya başlıyor ama taş var. Oo, burada da vermedi ya. Bence arkadaşlar gideyim, o petrol var. Pilotun yanına gidelim arkadaşlar. Buradaki yan tarlayı zaten şey Arda ile Barış ağam sürmüş. Barış ağam. Petrolcü Bayro çok gıcık birisi arkadaşlar. Yok sen Bayro petrolcü falan değil arkadaşlar. Pilot var. Pilot çok pis. Bakın arkadaşlar, adam buraya koydu biçerini, kızdı. Bayro orada zaireci arkadaşlar. Buğday falan satarız bakın arkadaşlar. Mısır, buğday, patates falan satarız. Fiyatları böyle çıkartmış bu sene. Sen yıkamaya giderse kadar ben ama bugün iki video gelecek arkadaşlar. Saatimiz tam sekiz buçuğa geliyor. Yaklaştığı için ben geleyim ya. Evet arkadaşlar, Arda yapacakmış. Yaparım dedi. Bunu da yıkamaya gönder geçsin. Buradan bir gireyim. Hop çarpalım. Kalan yerleri alacağım arkadaşlar. Sıkıntı etmeyin. Arda yapıyor arkadaşlar.
Ben bunu otomatiğe vereyim. John Deere'yi alayım. Park edeyim en iyisi. Yeni aldık arkadaşlar John Deere. John Deere yetmiş iki otuz R. Sökelim. Bakın arkadaşlar, bir gıdım balyamız yok arkadaşlar, onun için. Hem göstereyim. Hem bunun o şeyinden de kurtarayım. Arkadaşlar param var ne olursa olsun. Bir kredi çekeyim mi arkadaşlar? Geliyorum ben. Arkadaşlar kaç para? üç milyar kredi çektim. Kaç? yüz bin. yüz bin param var. yüz bin. İşte inanmıyorsanız göstereyim arkadaşlar. Devam edelim, devam edelim. yüz bin param var arkadaşlar. Hesapladım ben. Ben ne o böyle şeyi satmak istiyorum ya. Lambo'yu sattıkça şeyi de satmak istiyorum. T sekizi de satsam. on T L'den alıyorum. Sayacağım. Dur. bir iki. Şöyle bir fotoğraf alayım arkadaşlar sizin gözünüzün önünde. Ekran görüntüsünü aç. Tamam. Bunu koyarım. Ya, nasıl olsa. Şunu kapatalım. Arkadaşlar. Gideyim paylaşayım. İyi. Bitti ya. Git başa ya. Su bir.
Evet, şimdi birinci balyamızı aldık arkadaşlar. iki üç dört değil mi? iki dört. Ben sayayım beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki on iki on iki on iki on iki on iki çarpı ondan gidiyor. yüz yirmi lira eşittir. dokuz yüz dokuz yüz dokuz yüz dokuz yüz seksen dokuz yüz seksen sekiz dokuz yüz sekiz yüz seksen dokuz yüz sekiz yüz seksen lira kalıyor. Kaç bayla dedik biz? on iki bayla çıktı. Çarpı on, on bayla yüz yirmi. on iki bayla. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Nerede şu? Boş verin arkadaşlar. Ben parasını gönderdim. Ortalık çünkü karıştı ya. Ben ne yapayım arkadaşlar biliyor musun? beş yüz T L nakit olarak para vereyim. dokuz bin üç yüz seksen T L kalsın. Para. üç yüz beş yüz T L para veriyorum abi. Çok bile veriyorum. İşte dokuz bin üç yüz seksen eksi altı yüz daha vereceğim. Eşittir sekiz bin yedi yüz seksen eksi üç milyar ödedik. beş bin yedi yüz seksen. beş bin yedi yüz seksen ödedim krediyi. Krediyi bitirdim arkadaşlar. Kredi falan kalmadı. Şuradan gidiversin. Ben o zaman o zaman şuradan balyamızı toplayalım. Ya bir balya denk gelmedi ya. Arkadaşlar. Çok iyi ya. Şimdi şunu geri geri alır mıyız? Alırız.
Oo, itfaiye orada kalmış. Onu alamayız arkadaşlar. Bunu hemen depolamaya götürelim. Şunu da götürelim arkadaşlar. Burayı yaptıktan sonra balyasını toplamam. Öbürkü bölümümüzde kalsın. Arkadaşlar kaç dakika olmuş? on dokuz dakika falan olmuş. Bu ne yaptı? Salak salak hareket yaptı. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Bir gıdım hıyarlık yapıyor ya. Tamam. Traktör bizim değil, anladık ya. Allah. At ya. Oranın balyasını yapsın arkadaşlar. Ben geleyim bence. Gideyim balyasını yapsın o. Arkadaşlar. Şimdi bu traktör oraya gidecek. Bakın vın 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 diye ses geliyor. Verdik zaten nasıl olsa. Kredi de öldürdük. Onun parasını da çıkıp verdim arkadaşlar. Bayla bayla ip gidiyor bir de. Onun parasını saymıyor işte. Ben burayı yapıp geleyim.